Oysa liderler son zamanlarda savaş ve zafere fazla alışmıştı. Mercia ve Northumberland dükleri Edwin ve Merker ona karşı çıktı. Hatta Stigand, Alice,
Hı? Ah, seni dinliyorum.
Canterbury Başpiskoposu Stigand bile William'la görüşmeyi ve tahtı ona teklif etmeyi kabul etti. Bunun üzerine Alice, lütfen dikkatini tarih dersine verir misin?
Özür dilerim ama dikkatimi içinde hiç resim olmayan bir kitaba nasıl verebilirim ki?
Beni dinler misin tatlım? Bu dünyada içinde resim bulunmayan bir sürü iyi kitap var.
Evet, bu dünyada olabilir. Ama benim dünyamda kitapların içinde sadece resimler var.
Senin dünyan mı? <laughs> Bu saçmalık. Şimdi baştan alıyoruz.
Saçmalık mı?
Fatih William'ın zaferleri sonucu...
Buraya kadar Dinah. Kendime ait bir dünya olsaydı orada her şey saçma olurdu. Hiçbir şey göründüğü gibi olmazdı. Çünkü her şey olmadığı gibi olurdu. Ya da tam tersi. Olan aslında olmayan olurdu. Ve olmayan da aslında olurdu. Anladın mı? Benim dünyamda böyle demezdin. Miyav. Şöyle derdin. Evet Bayan Alice. Evet öyle derdin. Aynı insanlar gibi olurdun. Diğer hayvanlar da öyle olurdu. Çünkü benim dünyamda tavşanların küçük tatlı şirine.